Evet, gariban bir ailemizin 4 tane hayvanı bir hastalık nedeniyle ölmüştür. Bunun sebebini il tarım araştırma şeyiyle değerlendireceğiz. Yani bu gariban bir vatandaşımızdır.
Yıkılacak.
Üzülmeye gel değmiyor, üzülme. Yine de üzülme. Mal geliyor mu, can gelmiyor. Üzülme, yine de üzülme. Yine de üzülme mal. Ben kaç tane malları kaybettim bak. Yine aynı geldi. Allah'ıma bin kere şükür olsun.
Yeter ki size bir şey olmasın. Yeter onlar bir şey değil hemen.
Onlara bir şey, yeter ki ötekilere de bir şey olmasın.
He, yeter ki
Hiç bilemedik. Ölmüşler. 4 tane hayvanım kurban için besleydik. Hiçbir gelirim yok.
Şok olduk biraz. Gerçekten şok olduk yani.
Kurbana hazırlaydık. Kurbana hazırlaydık. Hiçbir gelirim yok. Ev yapacaktım. Ha buraya dedim bir hazırayım hazır bir şeyler alırım diye onları düşünüydüm. Onlar da gitti. Hiçbir şey yapamayayım daha. Hiçbir gelirim yok. Hiç. Ha böyle ot çayır toplamayla karnımızı doyursak doyuracak. Ev yaptıracaktım ya. Kurbanlıklarımı satıp da hiçbir gelirim yok yavrum. Kocamın tam aklı dengesi tam yerinde yok. Ot yaprak toplayarak geçineceğim.
Ev yaptıracağı hayvanları satıp da.
Yaptıracağım.
Bizim yalvarmamızla yalvara yalvara anne satalım yapalım.
Ev yaptıracağım.
Tamam kızım dedi, ikna ederek.
Evde şöyle yani hani fimaban ev var ya, onlardan getirip de koyalım diyorlardı. Altına beton döktürüp muhtara yalvarıp.
Onlara yalvararak ev yaptırmaya uğraşıyordum işte.
Çok emek verdim yavrum, çok. Ne yoksuzluğundan emek verdim hem de. Çok emek verdim. Emeklerim gitti, gitti emeklerim.